Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars diye bir oyun oyunu birlikte oynamaya çalışacağız Enes'le. İnşallah güzel oynarız, değil mi Enes?
Evet. Evet.
Ee, Enes hadi girelim oyuna.
Tamamdır. Şimdi buna basalım. Önceden.
Arkadaşlar e, son günlerde abone sayımızda artış yok. Lütfen abone ve like sayımızı arttıralım. Güzel bir oyun, güzel bir video, güzel içerikler hazırlamaya çalışıyoruz sizlere. Bu bizim beşinci videomuz oluyor. Yani
Bir milat gelse P U B G videosu çekeceğiz.
evet, P U B G Mobile videosuna hazır olun. Al sana Night. Bu ne ya?
Ha, ayak kafası yapalım.
Night. Evet, aldık. Burada savaşçılar.
Hı.
Şey. Bizim bu karakter manyak arkadaşlar.
Evet. <laughs>
Oyuncağa bağlanıyor. Arkadaşlar bu oyunu size kısaca anlatmaya çalışayım. Bilmeyeniniz yoktur belki. Üçü üçü takıma ayrılıyorsunuz, savaşıyorsunuz.
Evet.
Bravo. Hadi başlayalım.
Bir erkek de bunu oynamıştı.
Hadi bakalım. Bizim adımız Enes Tari oyunda. Elmasları toplamamız gerekiyor açıkçası. Oo, bu arada. Öldük ya. Dakika bir gol bir, bu ne iş? Adamlar adamlar çok iyi bu oyunda galiba. Ee, hadi bakalım. Ee, boom. Hadi. Hadi Enes. Hadi sana güveniyoruz. Arkadaşlar bu videoda çok büyük bir beğeni bekliyorum. Yani bu arada arkadaşlar söylemeyi unuttum. Eğer bu videoya yorum yazanların ismini ha, söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, ismini söyleyeceğim kanalda. Ee, bu arada galiba izliyordu. Benim çok iyi takipçim arkadaşım Yılmaz. Ona bu videoyu çok izliyordur. Ee, ona da selamlar olsun buradan. Bu arada hadi ölmeyelim. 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 Ve arkadaşlar Minecraft Minecraft öldük ya. Hadi yeniyoruz. Tamam hadi gidiyoruz. Arkadaşlar bu arada kötü oynamamızın sebebi biz daha bu oyunu ilk indiriyoruz. Evet arkadaşlar ilk indirdiğimiz. Bu arada geri sayım başladı. Hayır. Geri sayım başlarken öldük. dört üç iki.
Arkadaşlar bunlar ne nasıl yapmışlar? Biz burada duralım.
Maç biter iş.
Biz kazandık arkadaşlar.
Maç biter iş.
Bunlar bok şoku toplamışlar.
Evet, maçın yıldızı D G F N S K. Biz Enes Tari bu küçük var ya.
Biz küçük. <laughs> Ben çıkacağım. Sıra abimde.
Evet bakalım ben nasıl olacağım. Enes oynamıştı. Bu elde bakalım ben nasıl bir oyun çıkartacağım.
Ben delirmiş kızı.
Oo. Arkadaşlar ben bu oyuncudan korktum. seksen kutu alalım şimdi. Hop. Ve altın. Evet. Shelly. Nita. Arkadaşlar İngilizcem kötü bu arada, onu da söyleyeyim. İpucu. Evet, bak bak bak.
Arkadaşlar.
Enes hadi yürüyün. Yürüyelim hadi.
Al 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 al.
Ya öyle ben yaşıyor. Ya abi ne? Öldüm. Dakika bir gol bir. Oyuna alışma sürecimiz var arkadaşlar. Ee, evet. Ya elmaslarımı çalıyorsunuz lan. Of, öldürdüm adamı da. Ben de öldüm. Brawl Stars'ı acemiliğimize veren arkadaşlar. Biz bu oyunu daha yeni indirdik. Daha yeni oynuyoruz. Bum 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 bum. Arkadaşlar çekil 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 çekil. Böyle böyle böyle. Bekleyelim evet. Elmas. Allah arkadaşlar çok elmas kapıyorlar da. Öldürelim bu adamı. Evet. Öldürdük ha. Biz de öldük ya. Adam yani takıma çok katkımız var arkadaşlar. Ee, bu son oyunumuz. Bundan sonra videomuzu sonlandıracağız arkadaşlar. Bu arada uu, adam gitti oraya. Öldürdüm iyi. Arkadaşlar video nasıl benim gibi video çekersiniz onu da size öğret öğreteceğim. Geri sayım bu arada başladı bizim için. Hadi durun bir saniye, şurada biraz yapayım. Hadi ala ala hücum. Bekleme süresi. Hadi iki bir bitti. Yine galibim.
Kazanan biz olduk arkadaşlar.
Evet. Yıldız robot oldu arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmuyoruz. Görüşürüz ve abone.